Evet değerli arkadaşlar, menkul mallarla ilgili ikinci kısımda anlatacağımız 7316 sayılı yasada neler değişikmiş, kısaca onlara da göz atalım. 6180 sayılı kanunumuzun yine 85. maddesinde haczedilen menkul malların satış, tahsildarlarının satış mahallerinde açık arttırma ve peşin parayla satılması yine aynı geçerliliğini koruyor. Değişen kısım ne? 7316 sayılı kanunla yapılan değişiklik var 85. maddesinde. Menkul malların elektronik ortamda da satılabileceği, yine gayrimenkul malların da elektronik ortamda satışının yapılabileceğini Hazine ve Maliye Bakanlığımızca belirleneceği hususu getirilmiş. Yalnız bu elektronik ortamda satış başlıklı 4. bölümde açıklanmış ama elektronik ortamda satış nasıl yapılacak? Burada arkadaşlar amme idarenin teknik altyapılarının hazır olması lazım. Yani elektronik satışın, elektronik ortamda yapılabilecek satışın önü açılmış ama vergi daireleri teknik altyapıları müsait değilse, Gelir Dairesi Başkanlığımızın teknik altyapısı müsait değilse bu elektronik ortam için satış için, o zaman satış fiziki ortamda yine devam edecek. Önemli hususlardan biri de sınavlarda çıkabilecek husus bence bozulma, çürüme ve benzeri sebeplerle korunması mümkün olmayan, beklediği zamanda değer düşüklüğüne uğrayacağı anlaşılan mallarda biliyorsunuz menkul mallarla pazarlık usulüyle satılabiliyordu. Bu ibareye bir yanına da bir ek ne getirildi? Muhafazası tehlikeli ve masraflı olan mallar için daha önceki videomda açıkladığım üzere açık arttırma usulüne başvurmadan yine bunlar da pazarlık usulüne göre satılabilecektir. Diğer bir değişiklik de altın, zirai ürün, hisse senedi gibi borsası bulunan malların satışının borsalarda yapılması. Yani borsası yoksa zaten satışı yapılamaz. Mal açık arttırmaya çıkarılmadan doğrudan borsada satılabilecektir. Demek ki altın, zirai ürün, hisse senedi ve borsası bulunan mallar açık arttırmaya birinci ilan tarihi vermeden doğrudan borsada satılabilecektir. Çünkü dayanağı borsasının bulunmasıdır. Onun ürünlerin o ilgili yerlerde satılabileceğidir. Diğer bir değişik 6183 sayılı kanunda 97'ye A maddesine göre elektronik ortamda iki defa arttırmaya çıkarıldı menkul mal. Diyelim ki bir araç iki defa açık arttırmaya çıkartıldı, satılamadı. Bu menkul mallar pazarlık usulüyle bir süre içinde fizik ya da elektronik ortamda satılabiliyor arkadaşlar. Elektronik ortamda iki defa arttırmaya çıkarttın, Satılamadı. Tekrardan açık arttırmaya fiziki ya da elektronik ortamda satılabiliyor. Biliyorsunuz birinci açık arttırmada %75 bedel arıyoruz. Diğer açık arttırmada bedeli ne olursa olsun mükellefi de mağdur etmeyecek piyasası koşulları altında o aracı satışa çıkartabiliyorduk. 6 ay içinde eğer bu ikinci açık arttırmada da satış olmadı. Pazarlıkla da 6 ay içerisinde satışı yapılabiliyordu. İşte burada elektronik ortamda iki defa açık arttırmaya çıkarıldı. Menkul mal satılamadı. Pazarlık usulüyle fiziki ya da elektronik ortamda tekrardan satışa çıkartılabiliyor. Menkul mallarda bildiğiniz üzere bir en önemli özelliklerinden biri de mükellefe geri iadesinin mümkün olabileceğiydi. İsterseniz iki kere açık arttırmaya çıkartın. Pazarlık usulüyle de bu menkul malı satamadınız. O zaman siz ya ilanı tekrardan alacaksınızdır bu menkul malı, ya elektronik ortamda tekrar satabileceksinizdir, ya da fiziki ortamda satabileceksinizdir, ya da diğer bir seçenek ne kalıyor arkadaşlar? Mükellefe iadesinin gerçekleştirebilirsiniz. Menkul mallarda mükellefe iade söz konusu olabildiği halde satılamayan menkul malların, gayrimenkullerin ise iadesi söz konusu değil. En önemli fark buydu arkadaşlar. Yine 6183 sayılı kanunumuzda satıldığı halde müşteri malı almaktan vazgeçiyor veya verilen mühlet içerisinde bedelin tamamını ödememesi durumu. Burada önemli bir husus var. Önemli husus da %5 faiz yerine tecil faiz oranının getirilmesi. İlk arttırmada aracı sattık. Birinci ihale bedeli diyelim ki 100 milyar. Alıcı 100 milyarın 75 milyara alıcı buldu. 3 günlük mühlet verdik. İhale gününü izleyen günden itibaren 3 günlük mühlet içerisinde de alıcı bu kişi, ihale sahibi bu bedeli getirmedi. Ne olacak? İşte 15 günden az olmamak üzere arkadaşlar ikinci ihale tarihi belirleniyor. İkinci ihalede de alıcı bulmazsa o zaman işte bu mühlet içerisinde, 3 günlük mühlet içerisinde bu parayı getirmeyen kişiden ne yapıyorduk? İki ihale arasındaki fark %5 faiz ve diğer zararları tahsil ediyoruz. İşte buradaki %5 faiz artık kalkıyor arkadaşlar. Ona yıllık tecil faizi %15 oranının uygulanması gerekiyor. Yine ilk ihalede yine 100 milyar 75 milyara ödemedi kişi. İkinci açık arttırmada da ihale ikinci açık arttırmaya çıkartıldı. Orada da alıcı bulmadı. O zaman ne yapıyorduk? Birinci ihale bedeli %5 faiz, diğer zararları tahsil ediyorduk. Şimdi ne yapacağız? Burada birinci ihale bedeli %5 faiz yerine tecil faizi ve diğer zararlar uygulamaya girmiş oluyor. 7316 sayılı kanunda en önemli değişikliklerden belki hesaplanacak tecil faizi oranındaki faizin Alınacağı, yani %5 faiz ortadan kalkmış oluyor. %5 faiz burada neydi arkadaşlar? Zaten basit faiz usulüyle hesaplanan %5 faizdi. Burada yerini tecil faizine terk etmiş oluyor. Fakat bu tecil faizi ne zaman hesaplanacak? Bu da önemli bir konu. Bu alacağı işte diyoruz ki biz ihale bedelinin ödenmesi gerektiği günden. Ama bu tarih hariç. Diyelim ki ihale bedeli 12.05'te ödenecek. 12.05'ten hariç, yani 13.05'ten itibaren başlamak üzere ödeme tarihine kadar, vezneye yatırdığı tarihe kadar o tarih dahil, yani vezneye yatırdığı tarih dahil basit faiz usulüyle yıllık tecil faiz oranında hesaplanması yine gerekiyor ve gecikme zammı da tatbik edilmeyecek. Şimdi ikinci ihalede talipli çıkmaması nedeniyle satışın yapılamaması durumunda sorumlu olan ilk ihale alıcısından kanun aradığı tüm bedelin tahsil edilmesi mütakip mal kendisine terk edilmesi gerekiyor. Bu değişmemiş haliyle. Takip işlemlerine teminat alınmış olması halinde teminatın mahsubu yapıldıktan sonra kalan alacak için ödeme tebliğiyle başlanıyor. Yine burada %5'lik faiz oranı yerine tecil faiz oranının dikkate alınmasını söylemiştik. Yine aynı şekilde gayrimenkul malların satışıyla ilgili yapılan değişiklikler arkadaşlar neler getirilmiş bakalım. Gayrimenkullerin elektronik ortamda satışına imkan sağlanıyor bir kere. Buna göre gayrimenkuller de satış komisyonlarınca fiziki ortamın yanı sıra elektronik ortamda da açık arttırma ile satılabiliyor. Elektronik ortamda satış getirilmiş aynı menkul mallarda olduğu gibi. Burada başka ne değişiklik getirilmiş? Eskiden satış komisyonu eski haliyle kimlerden oluşuyordu? Vergi dairesi de müdür ya da müdür yardımcısı ya da görevli kişi, tapudan bir memur, belediyeden bir kişi ve tahsilat gayrimenkul satışını kim yapıyorsa onların tahsilat grup müdürü gayrimenkul satış komisyonunun genel üyeleriydi. Şimdi burada üyeler 4'ten 3'e düşürülüyor. Ama tahsilattan sorumlu grup müdürü yine gayrimenkul satış komisyonu müdürü olarak kalıyor. Ve burada takibi yapan vergi dairesi müdürü ya da mal müdürü ikinci yetkili oluyor. Takibi yapan vergi dairesi kovuşturma bölümü müdür yardımcısı ve mal müdürlüğün gelir şefi de üçüncü kişi oluyor. Yani belediye meclis üyesi ve tapu müdürü komisyon üyesi olarak yeni uygulamada yer almıyor. Yani belediye meclis üyesi ve tapu sicil müdürünü siliyoruz. Onun yerine sorumlu kişileri tek tek söyleyecek olursak tahsilattan sorumlu grup müdürü, takibi yapan vergi dairesi müdürü ya da mal müdürü, takibi yapan vergi dairesi kovuşturma bölümü müdür yardımcısı. Yani bir vergi dairesinde hem müdür hem müdür yardımcısı ve tahsilattan sorumlu grup müdürü olmak üzere 3 kişi gayrimenkul satış komisyonuna giriyor arkadaşlar. Şimdi burada satış komisyonunun oluşumunu alacaklı amme idarelerince belirleneceği.
Satış komisyonu çalışma usul ve esaslarının ise Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca saptanacağı belirtilmiş. Bu iki kısım çok önemli. Sınav sorusu olarak gelebilir. Satış komisyonu oluşumu artık vergi dairelerine bırakılıyor. Neden? Çünkü zaten ortada belediye meclis üyesi ve tapu sicil müdürü görevliyken bunlar çıkartılmış komisyondan. Kimler girmiş? Vergi dairesi müdür yardımcısı ve müdürü. Kim girmiş? Tahsilattan sorumlu grup müdürü. Demek ki satış komisyonunun oluşumu tamamen alacaklı amme idarelerine bırakılmış. Diğer yandan satış komisyonunun bu çalışma usul ve esaslarını ise Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca saptanacağı da yeni uygulamada belirtilmiş.